Sağlık açısından cevaplıyorum. Korona salgın dönemi benim bağışıklığım düşmesin, ben oruç tutmayayım gibi bir mantık bu virüsün etkeninde söz konusu değil. Çünkü siz normal yaşamınızı ve orucun gerektirdiği beslenmeyle dahi bağışıklık sisteminiz bozulmaz ve hatta başka türlü makaleler de var. Böyle günde iki kez beslenmenin bağışıklık sistemini artırdığına dair de makaleler söz konusu.
Oruç 2016 yılında dünyaca meşhur bir Japon bilim adamı Nobel Tıp Ödülünü aldı. Henüz daha çok yeni, 2016'da. Bu ödülü almasının nedeni de 16 saat yaklaşık süren açlıkta vücutta killer cell dediğimiz katil hücreler açığa çıkıyor. Ama bunlar bizim lehimize çalışan, bizim için çalışan katil hücreler.
Hı hı.
Ve bu hücreler 16 saat açlıkta otofaji dediğimiz vücutta kendi hastalıklı, kanserli, ağır romatizmalı, aşırı yaşlanmış hücreleri yiyorlar.
Hı hı.
Bunları parçalayıp bunlardan tekrar daha sağlıklı hücreler için o malzemeleri ilgili bölüme götürüyorlar. Yani müthiş bir organizasyon oluyor içimizde. Şimdi bilinçli tutulan oruçta bir sıkıntı yok. Bağışıklık sistemi güçlendirir. Ama bu sene olay biraz farklı. Özellikle şu sayacağım rahatsızlıkları olanlar kendilerini iyi bilen ve tanıyan bir hekime danışmadan oruç tutmamalılar bu sene. Böbrek yetmezliği olanlar, diyalize girenler, ciddi karaciğer hastalığı olanlar, kanda pıhtı atmış ve onun dışında ciddi aspirin değil, yani küçük aspirin ama ciddi kan sulandırıcı kullanmak zorunda olanlar, yani düzenli su içmesi gereken ciddi kan sulandırıcı kullanan veya bunun ciddi hapları da var.
Hı hı. İğne, göbek etrafından iğne yapanlar. Hı hı.
İnsülini ancak şeker hastalığı ancak insülinle kontrol altına alınabilenler, son 2 ay içerisinde ağırlığının %10-15 veya daha fazlasını kaybetmiş olanlar belli bir nedene bağlı olmadan, kanser hastalarından özellikle metastaz olmuş, ilerlemiş aşamadaki kanser hastaları, intihar riski olan depresyon hastaları ve ciddi antidepresan kullanması gereken hastalar, onun dışında da koronavirüsü geçirmiş olan kişiler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu kişiler bu sene ya oruç tutmasınlar veya kendini iyi bilen ve onların manevi inancına saygı gösterecek bir doktordan bir olur almadan, tıbbi olur almadan oruç tutmamalılar. Bakın tekrar söylüyorum, sağlıklı kişilerde bilinçli tutulan oruç tersine bağışıklık sistemine iyi de gelir, vücutta iyi bir arınma da yapar. Ama bu saydığım hastalıkları olanlar, buna epilepsi, ciddi sara hastalığı, saatli ilaç kullanması gerekenler de dahil, saatli ilaç kullanması gereken yüksek tansiyon hastaları da dahil veya çarpıntı, aritmisi, kalp ritim bozukluğu olanlar da dahil. Bu kişiler neden? Özellikle koronavirüsü geçirmiş olan şu an çok ciddi sayıda dünyada insanlar var.
Şimdi siz bilinçsizce veya vücut toparlamadan çok zorlayarak kendinizi oruç tutarsanız işte o zaman bağışıklık sistemi dayanmayabilir. Dayanmayınca siz bu pandemide bu enfeksiyona daha kolay yakalanabilirsiniz ve daha kolay yakalanınca bir kişi 100 kişiyi enfekte edebilir. Belki de bir yaşlının veya bir başka bir özellikle yüksek tansiyonu olanlarda çok sıkıntı oluyor. Bilinçli tutulan oruç detoks yapar, bağışıklığı da güçlendirir, ruha da iyi gelir.